Merhaba çocuklar. Bugün kültür ve miras konusundan devam ediyoruz. Kültür ve mirasta geçen haftaki ünitelerimize bakacak olursak ilk Türk devletlerini işlemiştik. Bugün yine aynı şekilde kültür ve miras konusundan olan İslamiyet'in doğuşundan bahsedeceğiz. Hazreti Muhammed dönemini anlatacağız. İyi bir şekilde dinliyorsunuz. Arap Yarımadası. Eski zamanlarda Arap Yarımadası, Uzak Doğu, Afrika ve Akdeniz ülkeleri arasında ticaret yolu üzerinde köprü görevi yapmaktaydı. Arap Yarımadası'nda o zamanlarda cahiliye çağını yaşamaktaydı. İslamiyet henüz yayılmamışken kabul ettikleri din ve yayılış ta- yaşayış tarzları çok farklı olan Araplar cahiliye döneminde neler yaptıklarını bu konumuzda işleyeceğiz. Öncelikle cahiliye dönemine baktığımızda belli başlı özellikleri var. Birinci özelliğimize bakalım, cahiliye dönemi nasılmış? İslamiyet öncesi Araplar çoğunlukla puta taparlardı. Bunda aynı zamanda putperestlik inancı da yaygındı. Yani bu döneme baktığımızda puta tapmalarının yanı sıra putperestlik inancında yaygın olduğunu görmekteyiz. Putları Kabe'ye koyar, her yıl hac mevsiminde ziyaret ederlerdi. Diğer bir özelliğimiz cahiliye dönemindeki Araplar cahiliye döneminde kabileler şeklinde yaşarlardı. Sosyal eşitsizlik kavramı vardı. Sosyal eşitsizlik kavramından kastımız ne? Genelde testlerde karşımıza çıkıyor. E, kişileri katman katman olarak ayırmak. Yani zengin sınıfı, fakir sınıfı, köle sınıfı olmak üzere e, sosyal kademe eşitsizliği var. Biz buna sosyal eşitsizlik diyoruz. Cahiliye döneminde Arap Yarımadası'nda e, yaygın olan türlerden bir tanesi. Köleler yaygın olarak kullanılırdı. Erkekler birden fazla kadınla evlenebilirdi. Kız çocukları diri diri gömülür, bazen de öldürülebilirdi. Yani bu dönemde anlıyoruz ki kadınlara çok da değer verilmediğini, erkeklerin daha üst pozisyonda olduğunu, birden fazla kadınla evlendirildiklerini, puta taptıklarını, sosyal eşitsizlik kavramı olduğunu, kabileler şeklinde yaygın olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde Araplar arasında kan davaları yaygındı. Geçim kaynaklarına bakacak olursak şehir ve köylerde yaşayanlar tarım ve ticaretle, göçebeler ise genellikle hayvancılıkla uğraşmaktaydılar. Bu döneme baktığımızda iki tane kavramımız aklımıza kalacak çocuklar. Birincisi Bedeviler, ikincisi Medeniler. Medeniler genelde şehirde yaşayanlara verilen e, isimlerden bir tanesi. Bedevi ise genellikle çölde ya da göçebe hayat süren kişilere Bedevi denilmekteydi. İklim olarak Arap Yarımadası'nda çok kurak ve sıcak bir iklim hakimdi. Çöl iklimi diyebiliriz aynı zamanda. Ee, özetleyecek olursak İslamiyet öncesi Arap kabilelerinde, Arap Yarımadası'nda cahiliye döneminin yaşandığını, e, putlara tapıldığını, kabileler şeklinde yaşadıklarını, sosyal eşitsizlik kavramının olduğunu gibi cahillik döneminin okuma yazmanın olmadığı dönemi aklımızda tutabiliriz.
Şimdi geldik Hazreti Muhammed'in dönemine. Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya gelmişti. Bütün kötülüklerden uzak durması, doğruluğu ve zekasıyla el emin yani güvenilir kişi adıyla bilinmekteydi. Biliyorsunuz ki dersimizde de işlemiştik. kırk yaşına geldiğinde sık sık gittiği Hira Dağı'ndaki bir mağarada ilk vahiyinin gelmesiyle peygamber olmuştu. Tarihimiz kaçtı? altı yüz on yılında. Hazreti Muhammed ilk önce en yakınlarına yani güvendiği kişilere anlatmıştı bu olayı. Daha sonra İslamiyet'i yaymak için büyük zorluklarla başa, başa çıkmak zorunda kalmıştı. Böyle bir durumla karşılaşan Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed'e karşı zulümleri artmaya başlamıştı. İlerleyen zamanlarda kendilerine inananlarla beraber Hazreti Muhammed tarihte hicret olayını gerçekleştirmişti. Kaç yılındaydı bu? altı yüz yirmi iki yılında. Hemen hatırlayalım, Mekkeli müşrik ne, ne demekti? Mekkeli müşrik tarihte Müslüman olmayan, yani İslamiyet'in doğuşunda puta tapan insanlar, genellikle Müslümanlığı benimsemeyen insanlar Mekkeli müşrik olarak bilinmekteydi. O zamanlara baktığımızda Hazreti Muhammed'e ilk vahiy geldikten sonra e, Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed'e karşı e, çok da güvenmemişlerdi. Onu yalancılıkla suçlamışlardı. E, dürüstlüğünden şüphe etmişlerdi. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'e karşı zulümler artmaya başlayınca Hazreti Muhammed ne yapmıştı? Kendine inananlar ve en yakın dostlarıyla beraber hicreti gerçekleştirmişti. Böylece İslam dininin temelleri atılmıştı. Hazreti Muhammed din ve devlet başkanı olmuştu. Çocuklar, hicret ne demek? Kısaca onu bir tekrarlayalım. Hicret, Mekke'den Medine'ye Müslümanların ve Hazreti Muhammed'e güvenen insanların yapmış olduğu tarihteki göç hareketine biz hicret olayı diyoruz. Neymiş? Mekke'den Medine'ye göç hareketine hicret diyoruz. Tarihi kaçtı? altı yüz yirmi iki yılında. Son olarak bakacak olursak, Hazreti Muhammed döneminde yapılan üç savaşımızı işleyip artık konumuzu bitireceğiz. Diğer hafta devam edeceğiz. Bu dönemde hatırlayalım, üç tane savaşımız yapılmıştı. Bu savaşlar genellikle Mekkeli müşrikler ve Müslümanlar arasında geçmekteydi. Bakacak olursak ilk savaşımız Bedir Savaşı, ikincisi Uhud Savaşı, üçüncüsü Hendek Savaşı'nı oluşturmaktaydı. Bedir Savaşı yapmış olduğumuz ilk savaş altı yüz yirmi dört yılında. Uhud Savaşı Mekkeli müşriklerin e, Müslümanlardan intikam almak amacıyla yapmış olduğu ikinci savaş, Savaş Uhud Savaşı. Son savunma savaşımız ise Hendek Savaşı altı yüz yirmi yedi yılında gerçekleşmişti. Bugünkü konumuz bu kadardı. Haftaya yine Hazreti Muhammed konusundan devam edeceğiz.